Muhakemat 2. makale 12. mesele 5. Eğer çendan o dibacelerde şu sanat-ı belagat çok dakik ve latif olmazsa da fakat ondaki beraatül istihlal bu hakikata bir beraatül istihlaldir. Eğer istersen ulumu aliyenin, eğer istersen ulumu aliyenin kitaplarının dibacelerine bak. Sarf, nahiv kitaplarının dibacelerine bak. Eğer çendan o dibacelerde şu sanat belagat çok dakik ve latif olmazsa da fakat ondaki beratül istihlal bu hakikata bir beratül istihlaldir. Hem de şu kitabın dibacesinde mu'cizata işaret yolunda Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam zatı nübüvvetine mucize gösterilmiştir. Beratül istihlal bir eserin içindekilerini güzel bir başlangıçla baş tarafında anlatmak demektir. Alet ilimlerinin dipnotlarındaki izah ve şerhler buna güzel bir örnektir. Belki bu ilmi ve açıklayıcı dipnotlar belagat ve sanat noktasından ince ve latif olmayabilirler. Lakin onların güzel ve açıklayıcı halleri güzel bir numunedir. Bu gibi ilmi dipnotlar ve şerhler metne giren yanlışlıkları ve hataları ayıklayan ya da aslına döndüren birer muhteva redaktörleri gibidirler. Klasik İslami kaynaklara yapılan ilmi şerh ve izahlara bu nazarla bakılabilir.